Borsa Efendisi'ne hoş geldiniz. Ben Hasan Yıldız. Bugün sizlerle beraber TÜPRAŞ'ın hisse senedinin analizini yapacağız. TÜPRAŞ yükselecek mi düşecek mi gibi sorularınızı yanıtlayacağız. Ve en sonki yaptığımız videoda arkadaşlar TÜPRAŞ yüz seksen T L dedik. Bu videoyu gidip izleyebilirsiniz. Burada dedim ki net bir şekilde TÜPRAŞ dibin dibinde, kanalın dibinde bir manipülasyon yapacaklar. Bak altına bir tane iğne sarkıtacaklar. Bu da ayı tuzağı, yani yatırımcıyı burada sattırıp korkutup yükseltecekler dedim ve görüyorsunuz TÜPRAŞ iki yüz T L'yi gördü sevgili arkadaşlar. Bizler burada ne yapacağız? E, Borsa Efendisi'ni dikkatlice takip edeceğiz. E, abone, abone değilseniz YouTube kanalımıza arkadaşlar e, saygı olarak abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bir de destek yorumu atarsanız sormak istediğiniz hisse senetleri varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Bu süreçten sonra TÜPRAŞ ne olacak? Hangi fiyatlara gidecek? Ben birazcık TÜPRAŞ tarafında e, iddialı konuştum TÜPRAŞ tarafında. Özellikle bu videoda e, herkes böyle yatırımcılar korkuyorken bu konuşmayı yaptım. Şimdi TÜPRAŞ tarafında en sonki gelen bilançoyla yirmi bir milyar T L TÜPRAŞ burada bize kar açıkladı. Bu da mükemmel bir olay. Görüyorsunuz arkadaşlar. Mükemmel bir e, çeyreklik net karını açıkladı TÜPRAŞ tarafında. Bu çeyreklik net karla beraber TÜPRAŞ'ta önümüzdeki zamanlarda çok daha güzel fiyat hareketleri göreceğimizi söyleyebilirim. Şimdi artık trend yükseliş trendi, e, faiz indirimleri geliyor. Artık bir sonraki faiz indirimleri şimdiden fiyatlanmaya başlayacak ve burada Fed'in faiz indirmesi bizim için büyük bir katalizör olacaktır şüphesiz. Bu yüzden de yatırımcılara şunu söylemek lazım. Artık e, dolar e, ciddi ihracat yapan kaliteli şirketler bu süreçte çok fazla fiyatlanacaktır. Enflasyon üzerinde de ne altın ne dolar hepsinin üzerinde getiri getirecektir sağlam şirketler, ama hepsi değil. Burada bakar, bakarken e, tabii ki sevgili arkadaşlar e, doğru şirketlere yatırım yapmamız lazım. Burada e, zaten hangi şirketlere yatırım yaptığımı zaten videolarımda söylüyorum. Burada Telegram kanalım var. Burada da hisse paylaşımlarım var. Oradan e, linke tıklayıp burada Telegram sayfam var. Oradaki hisselerimi de görüntüleyebilirsiniz. Burada yap, e, yapılması gereken doğru şirketler, kaliteli ürünlerde kalıp, finansal enstrümanlarda kalıp burada güzel paralar kazanmamız gerekiyor ki altın ve dolardan daha fazla getiri elde edelim. Özellikle dolar bazlı reel büyümeye sahip olalım. E, biliyorsunuz F E D tarafında faiz indirimi geldi. Özellikle TÜPRAŞ'ta bundan en fazla nemalanacak şirket olduğunu sizlere söyleyebilirim. Kısa vadeli arkadaşlar burada fiyat hedefi beklediğimiz iki yüz seksen T L bandına doğru yükseliş bekliyorum. E, TÜPRAŞ tarafında. Ben e, TÜPRAŞ'la ilgili bir video yapmıştım. Yaklaşık beş yüz T L olacak gibi bir e, fiyat hedefim vardı.
Bununla alakalı e, şunu söylemiştim her zaman. Arkadaşlar bu söylediğim fiyat hedefleri e, gelecek. Her türlü gelecek. Sizler sadece sabırlı olun. Kısa vadeli trade etmek istiyorsanız da iki yüz seksen T L bandına doğru gelebilirsiniz. Artık e, biliyorsunuz halka arzları da artık piyasaya çı-, çıkarmaya başladılar ve bunları ne yapacaklar? Halka arzlarla beraber yeni yatırımcı getirmeye çalışacaklar. Burada bilinçsiz yatırımcı yine tepeden girip kaybedecek. Ama Borsa Efendisi'nin abone, abonesi olan, takip eden, videolarını beğenen, e, yatırımcılara, e, biz zamanı geldiği zaman ya erken erken safhada girmek çok önemli. Herkes böyle borsa bitmiş, ölmüş gibi, e, sözler kullanırken bizler burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Doğru yerden e, etraf kan gölüyken alıyoruz ve, e, ciddi bir coşku geldiği zaman satıyoruz. Zamanında iki bin yirmi üçte Ebebek halka arzını Türkiye'de herkes konuşuyordu. Ne oldu? Ebebek halka arzına katılanların ondan sonra çoğu borsada iflas edip gitti. Bizler de bu süreçte artık bu siyasi o haberler de artık, e, kalktı önümüzde. Ya arkadaşlar o davalar, e, falan artık çok önemli değil demiştim. Endeks yükselecek demiştim ki bununla alakalı da zaten, e, paylaşımlarımda endeksin yükseleceğiyle ilgili konuştum. Hatta bunu on bin üç yüz iken söyledim. Herkes endeks gid-, gidiyor bitiyor derken dedim ki arkadaşlar bir rally gelecek. on sekiz yirmi bin rallisini biz buradaki önümüzdeki süreçte göreceğimizi söyledim. Söyle, evet arkadaşlar, yani sizlere tavsiyem doğru şirketlere yatırım yapmak lazım. Artık, e, altın yatırımcılarını uyarmıştım. dört bin iki yüz elli dolar ons tarafında altın yatırımcılarını uyardım. Altın tekrardan bakın yükselecek mi? Yükselecek, bir miktar daha gidecek yolu var. Ama ben altından kar realizasyonunu bir miktar yaptım ve buradan kaliteli şirketlere geçişlerini yaptım. Çünkü arkadaşlar bu süreçte, e, kaliteli şirketlere yatırım yapmak bizler için mükemmel olacaktır. E, çünkü altından daha fazla getiri getireceğini düşünüyorum. Endeks Borsa İstanbul'daki kaliteli şirketlerin sö-, e, sevgili dostlarım. Bunun bilgisini sizlere verelim. Yani TÜPRAŞ tarafında kısa vadeli yükseliş beklentim halen devam ediyor. Yükseliş kanalındaki, e, hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Herhangi bir problem olursa zaten bununla alakalı video yapacağımı söyleyebilirim sevgili arkadaşlar. Özellikle, e, TÜPRAŞ tarafında, e, yani yirmi bir milyar T L'lik bir kar elde etti şirket sevgili arkadaşlar. yirmi bir milyar T L'lik bir kar açıkladı ve FAVÖK olarak bakın çeyreklik FAVÖK'ü patlama yaşadı sevgili arkadaşlar. Çeyreklik satışları patladı. Burada karlılığı mükemmel, büyümesi mükemmel. P D D D'si on bir, bir virgül on iki, yani F K on dört otuz altı. Bunun gibi bir şirket için gayet, e, TÜPRAŞ gibi büyük bir şirket için gayet ucuz olduğunu söyleyebilirim. Yani bu, bu, bu finansallarla TÜPRAŞ'ın burada kalmayacağını rahat bir şekilde söyleyebilirim sevgili dostlarım.
Ee, onun haricinde bakıldığı zaman e, herhangi bir kötü problem yok endeks tarafında. Burada bir tane daha hatta video yayınladım. Ee, birazdan gelecek arkadaşlar YouTube tarafında kazandıracak hisseler diye, kaliteli şirketler diye. Hangi şirketlere yatırım yaptığımız zaten biliyorsunuz. Ee, önceki videolarımızda bununla alakalı pekiştirme videoları ve temel analiz bilanço videolarında sizlere paylaştım sevgili arkadaşlar. Biz burada doğru şirketlere yatırım yaparsak iki bin yirmi yedi yılına kadar özellikle seçim ekonomisi var. iki bin yirmi sekiz yılı e, biliyorsunuz seçim. Ondan bir sene önce tarihte hep rally gelmiştir sevgili dostlarım. Bu yüzden seçim ekonomisinde e, kredi muslukları açılır. İnanılmaz bir şekilde fiyatlamalar görürüz borsada. Bu yüzden burada erken safhada yerimizi almamız lazımdı. yüz seksen hatta yüz altmış yedi T L'den ben bununla alakalı bir paylaşım da yaptım sevgili arkadaşlar. Daha önce tabii ki TÜPRAŞ çok çok eski yatırımcısıyız biz. Ama YouTube e, serüvenine e, yaklaşık başlayalı iki ay oldu sevgili dostlarım. Bakın TÜPRAŞ burada sert gidecek diye paylaşım yaptım.
Hep
Buradaki video yüz altmış yedi T L görüyorsunuz. Burada yine kanalı çizdim ve yükseliş kanalındayız diye bu videoda da net bir şekilde vurgulamayımızı gerçekleştirdim sevgili dostlarım. Evet dostlarım, e, yani kafanız rahat olsun. Endeks tarafında e, yükseliş devam edecek. TÜPRAŞ tarafında zikzaklarla beraber iki yüz seksen T L bandına doğru hareketimizi yapacağız. Söyleyeceklerim bu kadar. Sizleri seviyorum. Abone olmayı, buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi, bir de destek yorum atarsanız mutlu olurum. Görüşmek üzere.